Neden biz de böyle siyasetçilerle biraz daha şakalaşması, şakalaşılması, biraz daha espri dozunun siyaset dünyasını daha fazla tatlandırıp biraz tuzlandırması, biraz biberlendirmesi yadırganıyor henüz.
Evet, henüz yadırganıyor. Bu tolerans da eşdeğerde bir şey galiba. Yani tolerans, hoşgörü arttıkça böyle skeçlerin adedi de fazlalaşacak sanıyorum.
Yani eski padişah dönemlerinde elbette ki padişahın taklidini yapmaya kimse göze alamazdı. Acaba onun uzantısı mı bu?
Belki de evet, eskiden meddahlar sandalye taklidi yaparlarmış. <laughs> Padişah taklidi yapamadıkları için. Ama biz şimdi galiba yavaş yavaş televizyonda böyle bir şey başladı. Fakat korkarım şey olmasın. Dansözler biliyorsunuz yılbaşılarında çıkarlar sadece. Bu taklitler de sadece seçim günlerinde olmasın diliyorum. Daha da yayılsın.
Günlük yaşamın parçası halinde ciddi suratlı bir politikanın sevimli yüzlü bir sanattaki yansımasını da insan kitleleri seyretsin.
Evet, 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 evet. O yani çok büyük bir kitleyi hoşgörüye davet edecektir sanıyorum. Böyle bir şey.
Senin sinema çalışmalarında sansürün çok ağırlığı oluyor mu?
Benim oynadığım filmlerde sanmıyorum pek ağırlığı olmadı.
Mesela Muhsin Bey'de çizmiş olduğun kompozisyon çok değişik ve çok canlı, çok inandırıcı, çok güzel bir kompozisyondu Şener Şen'le birlikte.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra senin başka sinema çabalarında oldu, büyük başarılarla izlendi.
Evet.
Çünkü bizim Türk sineması bir ölçüde önemsiz olaraktan değerlendirilmiş yıllarca.
Evet, yıllarca böyleydi.
Ama şimdi bu kırılıyor.
Şimdi kırılıyor ve iyi şeyler çıkmaya başladı artık. Yani umutlanıyoruz sinema adına.
Türkiye'nin siyasi gelişimiyle sanat gelişimi arasında da bir ilişki oluyor mu? Sen kendi yaşamında bunu hissediyor musun? Yani demokrasiye geçildikçe, halk kitlelerin iradesi daha çok önem kazandıkça bunun yansıması oluyor mu?
Elbette. Elbette. Kesinlikle oluyor. Yani şu anda bakın tiyatroların durumu çok iyi. Tiyatroların önünde kuyruklar var. Dün gece bir tiyatroya gittim. Yani çok sevindim. Yani bu boş salonlar yerini dolu salonlara bırakıyor. İyi filmler artık seyircinin gelmesiyle ödülleniyor. Yani seyircinin beğenisine hitap eden şeyler yapıldığı zaman siyasetle de çok paralel gidiyor.
Nasıl gidiyor mesela paralel?
Özgür ve rahat ortamlarda sanat daha rahat üretiliyor. Her şeyden önce. Otosansür kalkıyor kafalardan.
Sanatçı kendi gerçek düzeyini bulabiliyor, kendi kendisini kısıtlamadan.
Gerçek, evet. Bulabiliyor. Evet. Evet.
Son zamanlarda tiyatronun sinema tarafından yenilikçi iddiaları bütün dünyada ağır bastı. Ama olmadı. Bak bizde bile tiyatroların önündeki kuyruklar artıyor.
Evet.
Ve bunun politik özgürlükler, demokratik gelişmeler, insanların kendi kişiliklerini daha rahat bulmaları,
Hı hı.
Pekiştikçe, keskinleştikçe tiyatroda bir kabuk yırtma oluyor.
Evet.
Sen şeyleri tanımadın tabii. Muhsin Bey dönemine yetişmedin.
Maalesef yetişemedim. O zamanlar pek ufaktık. <laughs>
Eskilerden kimseleri pek şey edemedin tabii. Çok sen genç kuşaktın.
Eskilerden pek nasip olmadı. Ama bir Haldun Taner'le eğer eski kabul edersek,
Eski olmaz canım, Allah rahmet eylesin, öldü ama her zaman yeni kalacaktır Haldun.
onun rahmetliyle çalışmam oldu. Hem Tef Kabare Tiyatrosu'nda hem de Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu'nun başındayken ben o zaman konservatuvar talebesiydim ve Sabahattin Kudret Aksal hocamdan rica etmiştim. Ben kabare oyuncusu olmak istiyorum. Haldun Taner'e bu isteğimi iletir misiniz diye. O da çok memnuniyetle karşılamış ve Haldun Taner'e iletmişti. Haldun Taner'le birlikte Deve Kuşu Kabare provalarından önce kuliste tiyatro üzerine bilgi edinmiştim. Çok değerli bilgiler edinmiştim. <clears throat> Hala da o bilgilerden zaman zaman yararlanırım sahnede.
Nasıl girdin sen? Konservatuvara girdin. İçinden geldi bu sanat dalına karşı bir heves. Değil mi? Yani bir rastlantı değil senin sanata girmen.
Evet, yani biraz kesinlikle rastlantı değil. Üstelik okuldan kaçmalar, halk evlerinde gizli gizli tiyatro çalışmaları yapmalar, tiyatroya delicesine aşık olmaları neticesinde çok rahmetle andığım, çok sevgiyle andığım rahmetli babam bana bu konuda çok güzel kapılar açtı, yollar açtı. <clears throat> Hiç kızmadı, hiç.
Kızmadı yani, olmaz tiyatro yapma falan.
Tam aksine konservatuvar sınavını hatırlıyorum. Bir tek veli vardı, o da benim babamdı. Koca koca adamlar üniversite talebeleri içerisinde. Babam orada o heyecanı benimle birlikte yaşamıştı ve hep her zaman yaşadı zaten. Sahnedeki başarılarımı yahut da başarısızlıklarımın üzüntülerini ya da sevinçlerini hep benimle birlikte taşımıştı. Çok destek oldular babam, annem, ailem. Onların yönlendirmesi diyebilirim. Sonra konser, işte babamın isteğiyle, oğlum madem ki bu işi yapacaksın konservatuvara gir, orada öğren tiyatroyu demişti ve böylelikle konservatuvara geçmiştik. Konservatuvara çok büyük havalarla girmiştim. Çünkü o zamanlar ben profesyonel para kazanıyordum özel tiyatrolarda oynayıp. 16-17 yaşındaydım ama kendimi küçük bir star zannediyordum. Konservatuvara girince tiyatronun ne olduğunu, daha doğrusu ne olması gerektiğini öğrendim ve hayal kırıklığı oldu benim için. Bir star olmadığımı anladım. Hiçbir şey olduğumu gördüm. <laughs> Ve konservatuvarı bırakmayı falan düşünmüştüm ilk 3-4 dersten sonra. Yine de konservatuvar döneminde çok başarılı bir tiyatro öğrencisi olduğumu söyleyemem açıkçası. Daha sonraki dönemlerde Haldun Taner'le tanışmalardan sonra gözlem yapmak gerekliliğini, gözlemci olmak gerekliliğini çok iyi kavramıştım. Ondan sonra her şey başlamıştı galiba. Gözleyerek öğrendim, okuyarak öğrendim. Bilgi eksikliğim vardı, kültür eksikliğim vardı konservatuvara girdiğimde. Örneğin Melih Cevdet Anday'ın derslerinde Çok zorluklar çekiyordum. Birçok arkadaşım hem yaşça hem de kültür olarak benden ilerideydi. Algılama zorluğu çekiyordum. Böylelikle okumaya yöneldim. Kitap okumaya yöneldim. Dolayısıyla konservatuvar şu günkü yaşamımda kazandığım başarılar, eğer başarı diyebilirsek, konservatuvarın çok büyük bir etkisi var.
Hiç politikacı olmayı düşündün mü?
Hayır, hiç düşünmedim ama ben de politik bir ortamdan geldim. Ailemizde politikacılar vardı. Particilik vardı. Öyle bir ortamda büyüdüm. Biz dedemler, dayımlar ve annemler, babamlar bir evde büyüdük. Bir Kuzguncuk'ta güzel bir evimiz vardı. Orada hem politika da çok sıcak sıcak yaşanırdı. Çok güzel şeyler yaşanırdı. Yani ben de politik bir ortamdan geldim ama hiç düşünmedim politikacı olmayı.
Peki bu Güneydoğu diyalektiğini çok iyi kullanıyorsun sen.
Evet.
Bunu gittin talim ettin herhalde.
Evet, gidip öğrendim. Daha önce hiç Urfa diyaleği üzerine bilgim yoktu.
Evet.
Urfa'ya gittim, orada öğrendim. Türkü söylemesini de orada öğrendim. Konuşmayı da orada öğrendim.
O tür konuşmayı <laughs> ama ilginç bir, yani bir sevimli olan bir konuşma türü.
Evet. <laughs> Çok çok.
Peki Karadeniz kıyısında şey ettin mi?
Karadeniz'de turne yaptık.
Çalıştın?
Doğu Karadeniz, Artvin'e kadar gittik. Fakat eğer ki bir Karadenizli tip oynamam gerekirse sanırım yeniden incelemem gerekecek.
Hı hı.
Yeniden gözlem yapmam gerekecek.
Hiç Ecevit'in şeyini yaptın mı Bülent Ecevit'in mi?
Bülent Ecevit'in evet, fakat normal günlük konuşmasını taklit eden pek çıkmadı Bülent Ecevit'in. Ben rastlamadım pek.
Hı.
Ben de yapamıyordum. Ben miting seslerini falan, o kısık bağırdığı tonlar vardı. Oradan bir şeyler yakalamıştım. Sanırım birçok komedyende de aynı şeyi gördüm.
Hı.
Oradan yakalayabilmişler Bülent Ecevit'i. Taklidi yapılması en zor ses olarak sanıyorum Bülent Ecevit'tir.
O. Biçim olarak, yüz olaraktan
Biçim olarak çizilebilir yani. Pek zorlayacağını zannetmiyorum.
bıyık, onun karakteristiği var falan.
Evet, evet.
En kolay hangisi? Süleyman Bey mi?
En kolayı bana Süleyman Bey gibi geliyor.
Nasıl yapıyorsun mesela Süleyman Bey?
Süleyman Bey'in artık yıllardır o kadar çok taklit ettim ve o kadar çok izledim ki sanıyorum Süleyman Bey bir odaya geçse, ben bir odaya geçsem aynı anda iki gazeteci çok kısa aralıklarla çok derinlemesine politik olmayan sorular sorsa aşağı yukarı aynı cevapları verebiliriz tahmin ediyorum.
Söyle bakayım nasıl yani? Nasıl? Sen de o değil, sen şeklini de yani oyun olarak da yapıyorsun.
Evet. Şimdi öncelikle saçlarımı bir şapkayla yok ediyorum.
Ha?
Kaşlarımı aşağı indiriyorum.
Ha.
Sonra dar yaka bir gömlek giyip gerdanı iyice dışarı çıkarıyorum.
Ha. Ha.
Daha sonra Süleyman Bey gibi düşünmeye çalışıyorum.
<laughs> Nasıl oluyor? <laughs>
<laughs> Yani Şimdi burada televizyon konuşmasına çıkmıştır. Şimdi televizyonda konuşuyoruz da ne oluyor? Bizim konuştuğumuzda bir şey değişiyor mu? Değişmiyor. Seçim yapılmış da ne olmuştur? Herkes yerinde duruyordur. Biz apartman yöneticili seçim mi yaptık? Yoksa belediye başkanlarımızı seçtik. Diyerekten yani...
Peki şey olsa, Özal olsa nasıl?
<laughs>
Onu da sen yapıyordun geçen akşam. <laughs> Özal nasıl yapıyor?
Valla şimdi tabii ona biraz daha şey gerekiyor. Bir kere bıyık yapmam gerekiyor. Çene çizmem gerekiyor. Özel gözlüğünü takmam gerekiyor. O biraz daha zaman gerektiren bir şey.
Şöyle bir havası içinde.
Onda da yine gerdanımızı çıkarıyoruz ve kalem kullanıyorum. Şu anda kalem yok <laughs>
Sana vereyim mi kalem? <laughs>
Ne diyebilirim?
Bakınız sevgili vatandaşlarım, bildiğiniz gibi memleketimiz hızla ilerlemektedir. Dün de saatleri bir saat ileri alarak memleketi bir saat ilerlettik hamdolsun. Evvela şunu açık seçik ifade edeyim.
Erdal İnönü.
Erdal İnönü veriyor. Fakat onda da yine doğaçlama yapamıyorum. Çünkü daha her ikisini de, Özal'ı da Erdal İnönü'yü de Süleyman Demirel kadar uzun bir dönemde incelemedim. Aşağı yukarı 78 yılından beri ben zaman zaman skeçlerde Süleyman Demirel taklidi yaptım.
Daha ziyade tabii.
Fakat diğer ikisini pek fazla inceleme olanağım ki sanıyorum birkaç sene içinde daha rahat doğaçlamaya başlayacağım.
İlk kez geliyorum. Bizi biliyorsunuz televizyona çıkarmıyorlar. Bu tür davranışlardan dolayı şiddetle eleştiriyorum televizyonu. Yani bizim televizyona çıkabilmemiz için marketlerde mi dolaşmamız lazım? Biliyorsunuz marketlerde televizyon filmleri çekiliyor. Reklamlar falan çekiliyor. Soruyor hanımefendiye. Bu yağı nasıl buluruz diyor. Kadıncağız diyor ki, aa siz beni gizli kameraya mı aldınız? Ha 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 ha.
Çok çok teşekkür ederim bu programa katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Ondan sonra beni daha çok konuşturdun. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ben zaten kendimden konuşuyorum da sen ayrıca bir de konuşturdun, anlatabiliyor muyum?
Ne kadar güzel. Sizi dinlemek büyük bir zevkti.
Aslında bir sohbet oldu, <laughs> anlatabiliyor muyum?
Çok teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ederim. Çok mersi olur.
Ben teşekkür ederim. Güzel, çok güzel bir an olacak benim için.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.